Evet, şimdi de Dalyan'da e, radar tepesi dedikleri yerdeyiz. Burada e, aşağıda İztuzu plajından tepeyi böyle görüyorduk ama e, çok zorluklarla geldik buraya. Belli bir yere kadar arabayla geliyorsunuz. Arabaları park ettikten sonra ortalama o kötü taşlı yollardan bir kilometreye yakın yol yürüyorsunuz. Ama yorulduğunuzda değdi mi? Tabii ki değiyor. Kameraman arkadaşım şu manzarayı alalım. Ee, ve Dalyan delt, deltası mı diyeyim, ovası mı komple ayaklarınızın altında. Sol tarafta İztuzu plajı var. Aşağıda e, karetta karettaların hastanesinin olduğu yer var. Arabaları ve plajı görüyorsunuz. Sağ taraf Köyceğiz Gölü. E, onun bölümleri böyle. Dalyan, daha ilerisi Köyceğiz. Çıktığımıza değdi mi? Değdi. Bu taraflara yolunuz düştüğü zaman spor ayakkabılarınızı giyin. Bir kilometre yol yürüyorsunuz ya da dört çarpı dört jiplerle çıkabilirsiniz. Keyifli seyirler.